Ana kız sana sevineceğim bir haber vereyim mi?
Hayırdır oğlum?
Ben bir kızla tanıştım da.
Aslan oğlum benim. Allah'ım sana binlerce şükürler olsun. Nihayet oğlumun mürüvvetini görebileceğim. Allah'ım yarabbim. Bana bak, nerede tanıştın kızla? Nasıl tanıştın? Güzel mi bari? Ailesi nereli ailesi?
Ana dur bir sakin ol.
Ay nasıl sakin olayım oğlum? Torun seveceğim bir düşünsene. Allah'ım yarabbim inşallah erkek olur. Ay niye bir tane yapıyorsunuz? Yapmışken iki tane yapın. Biri kız biri erkek olsun. Şöyle koşup oynasınlar babaannelerin etrafında.
Hayda ana vallahi söylediğime pişman ettin ha. Daha kızı bile görmeden.
E getirip tanıştırmazsan nereden göreceğim ben bu kızı? Bana bak, yarın getiriyorsun kızı, tamam mı?
Tamam.
Ay yok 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 yok. Yarın çok geç, bu akşam getiriyorsun.
Tamam ana tamam getireceğim.
Ay, ay çok heyecanlandım.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Refik Efendi.
Sağ olun efendim. Allah razı olsun.
Rahatsız olmasaydınız. Durumu nasıl?
Yani beş gün içinde ameliyat olmazsa.
Allah büyüktür, umudunuzu kesmeyin. Keşke elimden bir şey gelebilse.
Nakil için ne gerekiyorsa yapalım. Gerekirse araya adam sokup...
Fırat Bey, sıra bekleyenlerin önüne geçsek de bağış yapacak olanlardan birisi beş gün içinde ölmezse bir işe yaramaz. Siz elinizden geleni yaptınız. Sağ olun efendim.
Peki görebilir miyiz yavrucağı?
İçeri almıyorlar Şükrü Hanım.
Ana ben bir muhasebeye inip şu faturayı halledeyim.
Sağ ol evladım.
Yapabileceğim bir şey olursa telefonum yirmi dört saat açık.
Sağ olun.
Ben taksiyle dönerim, sen işine bak. Akşama görüşürüz.
Tekrar geçmiş olsun.
Efendim Cemil.
Günaydın yavrum.
Günaydın.
Bak ne diyeceğim. Baş başa şöyle güzel bir kahvaltı yapalım, ne dersin?
Çok isterdim ama işim başımdan aşkın. Restoranın mutfağında bir sürü problem çıktı. Onunla uğraşıyorum şu an.
Yalan söylemeyi hiç beceremiyorsun Sibel.
Yalan söylemiyorum Cemil. Şu an işimle uğraşıyorum.
Tabii tabii. O zaman iyi yürüyüşler sana.
Cemil. Alo. Kahretsin. Takip ettiriyor beni.
Nişanlım beni hiç tanımamış Jean-Claude. Birinin peşine adam takmak. Hiç benim tarzım değil.
Bana bak. O patronuna söyle. Bir dahakine böyle ucuz numaralara başvurursa polis çağırırım.
Ne diyorsunuz hanımefendi?
Gel köpek.
<laughs> Aferin oğlum köpüğü. Aferin sana. Sahibinin peşini sakın bırakma. Sakın.
Bana bak yarın getiriyorsun kızı tamam mı? Ay yok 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 yok. Yarın çok geç bu akşam getiriyorsun.
Kolay gelsin. Kaça börekler? Benimle baloya gelir misin?
Neden herkes bize bakıyor?
Bize değil, sana bakıyorlar. Ne oldu Saltuk?
Neredesin başkan Allah aşkına sen ya?
Onu bırakın şimdi. Mestan yanında mı?
Ha, yanımda gereksiz.
Buradayım abi, buyur.
Nazlı'yı bulmanızı istiyorum.
Nazlı da kim başkan?
E kim olacak işte, dünkü ablamız.
Ne yapın edin, gerekirse İstanbul'un altını üstüne getirin. O kızı bana bulun.
Hayırdır başkan, ters bir durum mu var?
Yok bir şey. Kızı bulun yeter.
Fırat. Bu ne güzel tesadüf.
Sibel?
Ne haber köpük? Ne haber aslanım?
Türkiye'deki inşaat sektörünün gayri safi hasıla içindeki payının yaklaşık yüzde otuzlar civarında olduğu hepimizce malum.
トルコの建築業界は国民総生産の約さん割を占めています。
海外からの投資の比率はどのぐらいですか？
Yabancı yatırımların oranı nedir?
Yüzde on civarında. Ancak önümüzdeki sene bu oranın yüzde üç civarında büyümesini bekliyoruz.
じゅっパーセント程度ですね。で、来年はそのさんパーセントの上昇を見込んでいます。
Çok özür dilerim. Kısa bir ara vermek zorundayım. Nurhan Hanım, siz devam edin lütfen.
休養ができてしまったみたいで。
Ne yaptığını zannediyor bu gerizekalı karı?
Ben seninle konuşmak istiyorum. Cemil'le düşmanlığınızın çok eskiye dayandığını biliyorum. Senden nefret ediyor. Ama... İnşallah benim de onunla aynı duyguları paylaştığımı düşünmüyorsundur Fırat.
Korkmana gerek yok Sibel. Bu onunla benim aramdaki bir mesele.
Şey... Aslında beni endişelendiren benden hoşlanmaman. Bu beni çok üzüyor.
Konuşma yanlış bir yere gitmeden ben kalkayım.
Lütfen. Ben bunu sana uzun zamandır söylemek istiyorum. Ben... Ben seni seviyorum.
Allah seni kahretsin. Aşağı.
何かありましたか？どうしました？
Arabayı hemen ön kapıya getir. Hemen!
Senin gibi yakında evlenecek birinin böyle konuşması
Evet, böyle konuşması çok yanlış. Kabul ediyorum. Ama ben Cemil'i sevmiyorum. Ailem istediği için onunla nişanlandım. Hatta mecbur kaldım. Çünkü babam iflas etti. Ve Cemil'in babası bütün borçlarını kapatacaktı. Bunu idare edebilirim diye düşündüm. Ta ki... Ta ki sana aşık olana dek. Ve hiçbir şey umurumda değil. Bir an önce Cemil'den ayrılıp
yeter. Bunlar boş hayaller. Seni sevmiyorum. Sevemem de.
başka birini seviyorsun değil mi? Dün geceki kızı. O değil mi?